Elhamdülillah, esselatu vesselamu ala Resulullah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. 16. bölüm Kalplerin Keşfini okumaya devam ediyoruz sevgili dostlar. Şeytanın düşmanlığı 16. bölüm. Şeytanın düşmanlığını işlerken şeytanın insanın kalbine sızma yollarını açan, onu bu yollar için kullandığı insanın huylarından 10.sü da Müslümanlara suizanda bulunmaktır. Suizan bir insan hakkında kötü kurgular yapmak kafada, yani emin olmadığı, bilmediği konuda o insan hakkında kötü hükümlere varmak. Dolayısıyla bir delile, bir kesin şahitliğe dayanmadığı için de bu zan denir. Bunu iyi amaçla yaparsan, yani bir insanın hakkındaki tahminlerini iyiye yorarsan hüsnü zan, kötüye yorarsan buna da suizan denir. Su kötülük anlamına gelir. Suizan da kötü zannetmek, kötü kuruntu yapmak bir insan için. Bu 10. huyu anlatırken şöyle devam ediyor İmam Gazali. Bundan hatta kötüleri itham etmekten bile kaçınmak gerekir. Yani suizandan, Müslümanlara hakkındaki suizandan kaçınmak gerekir. Hatta kötü insanlar hakkında bile itham etmek, yani bir belgeye, bir delile dayanmadan itham etmekten kaçınmak gerekir. Herkesin kusurunu okuyarak, onun bunun hakkında kötü düşünceleri ileri sürerek, bu düşünceleri ileri süren kimse gördün mü bilesin ki onun